Hazırlık, planlama, anestezi, greft alma, kanalları açma ve saç köklerinin ekilmesi gibi aşamalardan oluşan saç ekimi, seyrelmiş ya da dökülmüş saçların farklı tekniklerle tekrar eski görünümüne kavuşturulması amacıyla yapılan cerrahi bir işlemdir. Peki saç ekim işleminin en önemli aşaması nedir?
En çok sorulan sorulardan bir tanesi. Bana göre saç ekimindeki en önemli aşama hastanın değerlendirilmesi. E, çünkü bizim verici bölgemiz sınırlı bir bölge ve bunu çok uzun yıllara yayacak şekilde kullanmanız lazım. Burayı çok homojen bir şekilde kullanmanız lazım. E, sadece bu amaçla da değil. E, doğal bir görüntüyü yakalayabilmeniz için e, mesela işte hani en ön hatta tekleri seçmeniz lazım ve bu tekleri seçerken de en ince tekleri kullanmak lazım ki o doğal görüntüyü yakalayabilirsiniz. E, bunu da ya manuel olarak kontrol edeceksiniz ya da robotik tarama sistemleri var. Ha, bu teknoloji ülkemizde var. Evet, dünyanın en gelişmiş sistemi. Bütün dünya bu teknolojiyi takip ediyor. E, bunun e, uygulamalarını e, takip ediyorlar.
Saç ekiminde robotik tarama, saç dökülmesi yaşayan hastalara son teknoloji sistemleriyle daha doğal ve daha sık işlem yapılmasını sağlıyor.
E, burada ne yapıyorsunuz? Aslında bütün verici bölgeyi tarıyorsunuz. Saçın kalınlıklarına göre her bir folikülü tek tek değerlendiriyorsunuz. Bunu manuel olarak, yani elle de yapmak mümkün ama şöyle bir dezavantajı var. Bir, her bölgeyi yüzde yüz tarama şansınız yok. E, robotik sistemlerin taradığı kadar sağlıklı sonuç elde etme şansınız yok ve çok çok vakit alıcı bir işlem süreci. E, halbuki robotik tarama sistemleri ve bu teknoloji sayesinde hem verici bölgeyi homojen, eşit bir şekilde kullanma imkanı veriyor size, hem de en ince folikülleri bulup o bölgedeki en ince folikülleri en ön hatta kullanarak daha doğal bir görünümü sağlamak konusunda size yardımcı oluyor. Onun için değerlendirme aşaması, yani işlem öncesi yapılan değerlendirme, e, kaç kökün alınması gerekiyor, santimetre karede kaç sıklığın uygulanması gerekiyor. E, bunu yaparken do-, donör bölgesini, verici bölgesinin homojenliğini öyle yama yama izler bırakmadan bu işi yapmanın inceliklerini teknoloji sayesinde çok kolay bir şekilde çözebiliyorsunuz. E, bence saç ekiminin en önemli aşaması işlemden önceki değerlendirme ve planlama aşamasıdır.